Selamünaleyküm. 3 aylara girdik. Şöyle biz evimizi süsledik. Bir iki bir şey söylemek istiyorum. Belki çocuklara anlatmakta kolaylık olabilir. Belki örnek olabilir diye söylemek istiyorum. Biz böyle duvarımıza süsledik. Çocuklara birazcık işte Recep ayını, Şaban ayını, Ramazan ayını anlattım. Çünkü artık böyle şeylere daha çok ihtiyacımız var. Çünkü başka örnekler çok fazla yayılıyor. O yüzden kendi günlerimizi anlatmak için, böyle canlılık tutmak için, canlı olmak için böyle etkinlikler, paylaşımlar yapmamız gerekiyor. Mesela bakın, Allah ikram edene ikramda bulunur diye şöyle koymuştuk. Şimdi tekrar koydum bu akşam. Recep ayını anlatmıştık. Çocuklara işte mesela ben dedim ki Recep ayı Allah'ın ayıdır. Bu ayda bol bol Allah'a yani seni çok seviyorum demek istiyoruz. Bu yüzden seni çok seviyorum demenin Arapçasını İhlas suresiyle Allah'ım seni çok seviyoruz diyoruz. O yüzden bol bol bu ayda İhlas suresini okuyoruz diyoruz. Şaban ayına gelince diyeceğiz ki Peygamberimizin ayı, Peygamberimizi çok sevdiğimiz için ona sürekli onu sevdiğimizi söylemek için salavat getiriyoruz. Ramazan ayında da yine oruç tutuyoruz, namaz kılıyoruz bol bol. Tabii ki diğer aylarda da ama kısaca anlatabilmek için çocukların, küçük çocukların kafasında yer edebilmesi için sürekli hem öğrenebilmeleri için böyle İhlas suresini çocukların dilinden açıyorum. Hem ezberleyebilmeleri için hem de yer edebilmesi için böyle bu şekilde biz süsledik. İnşallah diğerlerini de, diğer günlerimizi de böyle güzelce geçirebilmeyi Rabbim nasip etsin. Çocukların aklında her zaman güzel kalsın. Başka şeylere yönelmesin çocuklarımız. Çünkü her yerden çok kuvvetli bir şekilde çalışıyorlar. Çocuklara çok kötü saldırılar var. Ve bizim bıraktığımız çocuklarımızı, yani oyalansın, rahat edelim dediğimiz çocuklarımızı öyle güzel bir şekilde kötü yönlendiriyorlar ki maalesef şu teknoloji çağında YouTube'dan, telefondan, tabletten standart bir oyun, çok basit gözüken bir oyunda bile çok kötü sahneler oluyor. Çok kötü, yani eğitici olmayan saçma sapan şeyler oluyor. O yüzden böyle şeyleri canlı tutmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Yani biz hep kendimiz yaptık. Bunlar hep artık malzemelerden. Hem çocuklar dahil oldu. Bunları hep onlar yaptı genelde. Çocuklarla beraber süsledik. Tamamen bakın bunlar A4 kağıdı. Ona çizdik, çocuklar boyadı. Yani karton olmak zorunda değil. Biz boyayarak da yapabilirdik. Olan malzemelerden böyle değerlendirebiliriz. Bu şekilde. İyi akşamlar.